Özgür TV'den herkese iyi akşamlar. Günün gelişmeleriyle yeniden karşınızdayız. Faşist Şef Erdoğan'ın açıkladığı kabinede katliamcılar ve emek düşmanları yer aldı. 5 Haziran 2015'te Amed'de katledilenler anıldı. Tuzla Tersaneler bölgesinde yine bir iş cinayeti gerçekleşti. Döviz kurlarındaki yükseliş ise devam ediyor. Günün gelişmeleriyle Özgür Haberler başlıyor. Faşist Şef Erdoğan'ın açıkladığı yeni kabine resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Kabinede katliamcılar ve emek düşmanları yer alıyor.
Üçüncü kez Cumhurbaşkanı seçilen faşist şef Erdoğan, 17 bakan ve bir Cumhurbaşkanı yardımcısından oluşan yeni kabine listesini Çankaya Köşkü'nde açıkladı. Önceki kabineden sadece iki bakan yerini korurken yeni kabinede bir kadın bakan yer aldı. Atama kararları resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren faşist şefin kabinesinde katliamcıların ve emek düşmanlarının yer alması dikkat çekti. IŞİD'in gerçekleştirdiği Suruç, Ankara Gar ve Antep düğün katliamı döneminde Antep valisi olan ve katliam davalarında sorumlular yargılansın talebi görmezden gelinerek ödüllendirilerek İstanbul Valiliğine atanan Ali Yerlikaya İçişleri Bakanlığı'na, Roboski katliamı olduğunda Genelkurmay İstihbarat Başkanı olan ve ödüllendirilerek Genelkurmay Başkanlığı görevine getirilen Orgeneral Yaşar Güler Savunma Bakanlığı'na, gerekirse Suriye'ye 4 adam gönderirim, Türkiye'ye 8 füze attırıp savaş çıkartırım diyen MİT Başkanı Hakan Fidan ise Dışişleri Bakanlığı'na atandı. Kabinede dikkat çeken bir diğer isimse emek düşmanlığı ile bilinen Mehmet Şimşek oldu. Hazine ve Maliye Bakanlığı görevine getirilen Şimşek devir teslim töreninde yaptığı konuşmada uluslararası normlara uygunluk diyerek küresel sermaye güçlerine kapıları sonuna kadar açacağının mesajını verdi.
Tutarlılık, öngörülebilirlik ve uluslararası normlara uygunluk temel ilkelerimiz olacaktır.
Kemer sıkma politikalarının baş savunucusu olan Şimşek, grev erteleme ve yasaklamalarını savunmasıyla biliniyor. Asgari ücret artışı zulümdür diyen ve kıdem tazminatının fona devrini savunan Şimşek döneminde işçiyi, memuru ve emekliyi pek iyi günler beklemiyor.
HDP eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar katıldıkları televizyon programında seçim sürecindeki başarısızlıklarını ve kendilerine yöneltilen eleştirileri değerlendirerek kongrede aday olmayacaklarını açıkladı.
HDP eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar katıldıkları televizyon programında kendilerine yöneltilen eleştirileri, seçim sürecindeki başarısızlıkları ve bundan sonra yapacaklarını değerlendirdi. Medya Haber'de gazeteci Kenan Kırkaya, Nezahat Doğan ve Eyüp Demir'in sorularını yanıtlayan Buldan ve Sancar, seçim sürecinde belirleyici hatalar yaptıklarını dile getirdi.
Başarısız sayıyoruz kendimizi bu açıdan, hedeflerimize ulaşamama anlamında. Ama bir yenilgi yok.
Kampanya sürecini çok iyi yönetemediğimizi tespit ettik. Bu çok önemli bir faktördür. Seçim süreçlerinde kampanyanın iyi yönetilmesi. Bu konuda eksikliklerimiz çok fazla.
Demirtaş'ın eleştirilerine yanıt veren eş başkanlar seçim sürecine dair rehin tutulan tutsak siyasetçilerle de görüşüldüğünü belirtti.
Figen Yüksekdağ ve Gülten Kışanak. Onlarla da ayrıntılı konuştuk. Onların önerisini aldık. Onlar kendi aralarında yaptıkları tartışmalarda kadın aday üzerinde mutabakat sağladıklarını söylediler.
Buldan ve Sancar kongrede aday olmayacaklarını açıkladı.
Daha sonra da kongreye gidip kongrede elbette ki görevimizi bırakacağız. Ama şu an itibariyle bir hesap verme dönemidir bizim açımızdan.
Partiyi daha güçlü bir noktaya taşımak için yerine getirmek üzere kongrede görevi bırakacağımı net olarak ifade ediyorum.
HDP ve Yeşil Sol Parti Kadın Meclislerinin toplantısında açılış konuşmasını yapan Çiğdem Kılıçgün Uçar, seçim sonuçlarını başarısızlık olarak ele almadıklarını söyledi. Parlamentoda en güçlü kadın temsiliyetini sağladıklarını dile getiren Uçar, birlikte kazanacağız, sokaklar da bizim, mücadele de bizim dedi.
HDP ve Yeşil Sol Parti Kadın Meclisleri seçim sonuçlarını değerlendirmek ve önümüzdeki dönem politik mücadele hattını belirlemek üzere HDP Genel Merkezi'nde toplandı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Yeşil Sol Parti eş sözcüsü Çiğdem Kılıçgün Uçar, 5 Haziran 2015 yılında Diyarbakır'da yaşanan saldırıda hayatını kaybeden 5 kişiyi anarak sözlerine başladı. Kritik iki seçimi geride bıraktıklarını belirten Uçar şunları söyledi.
Seçimlere giderken aslında yürüttüğümüz çalışmanın özelde hem Yeşil Sol Parti Kadın Meclisi açısından hem de Halkların Demokratik Partisi Kadın Meclisi açısından rehberimiz elbette ki vardı. Kürt Kadın Hareketi'nin ve Türkiye Kadın Hareketi'nin yürüttüğü mücadelenin kendisi dün olduğu gibi bugün de seçimde ve seçim sonrasında da aslında bizim rehberimiz oldu, olmaya da devam edecek.
Seçimlere giderken AKP-MHP iktidarına, tek adam rejimine karşı mücadelemizi en çok da kadın politikalar açısından ele aldıklarını belirten Uçar sözlerini şöyle sürdürdü.
Yeşil Sol Parti, Halkların Demokratik Partisi yürüttüğü mücadeleyle 29 kadın milletvekiliyle yine eşit temsiliyeti ve en güçlü kadın temsiliyetini sağlamış durumdayız.
Uçar hem sokak hem de parlamentoyu kadın mücadelesi açısından en güçlü şekilde kullanacaklarını belirtti.
Ve bizim de yeni dönemde sözümüz sizlerin emeğiyle birlikte, sizlerin mücadelesiyle birlikte hem parlamentoyu hem de sokakları korumak.
Saldırılar karşısında geri adım atmadıklarını belirten Uçar, mücadelemiz devam edecek dedi.
Sokaklar da gelecek de elbette ki bizlerin olmaya devam edecek. Açığa çıkan parlamento bize çok güçlü bir mücadele yürütmemiz gerektiğini gösterdi.
Seçim sonuçlarını başarısızlık olarak ele almıyoruz diyen Uçar sözlerini şöyle tamamladı.
Kadın mücadelesinin başarısı seçimlerle ölçülecek bir başarı değil. Birlikte kazanacak, sokaklar da bizim, gelecek de bizim.
HDP Gençlik Meclisi, HDP'nin yeniden yapılanma sürecinin güçlü olması ve demokratik mücadelenin bir üst aşamaya çıkarılması için tüm gençlere sürece katılma çağrısı yaptı.
Halkların Demokratik Partisi Gençlik Meclisi Yürütme Kurulu tüm gençleri demokratik dönüşüm sürecine katılmaya çağırdı. HDP'nin seçimlerde aldığı sonuçlarda eksikliklerin ve yetmezliklerinin payı olduğu belirtilen açıklamada kongre sürecinde hem geçmişin muhasebesini yapmak hem de yeni mücadele dönemine hazırlanmak için radikal eleştiri öz eleştiri sürecinin işletileceği kaydedildi. Açıklamada bizler açısından seçimler mücadelemizin sadece bir aşamasını oluşturmakta, siyasetin nabzı ise sokakta, fabrikada, tarlada yani bulunduğumuz her alanda atmaktadır. Partimizin yeniden yapılanma sürecinin güçlü bir şekilde gerçekleştirilmesi ve Türkiye'de demokratik mücadelenin bir üst aşamaya çıkarılması için Gençlik Meclisi olarak tüm gençleri bu sürece katılmaya ve demokratik değişimi sağlamaya çağırıyoruz denildi.
5 Haziran Aileleri İnisiyatifi, Amed'de HDP'nin 5 Haziran 2015'te İstasyon Meydanı'nda düzenlediği mitinge yönelik IŞİD çetelerinin gerçekleştirdiği bombalı saldırıda yaşamını yitirenleri andı.
Bugün bildiğiniz üzere 5 Haziran katliamının yıl dönümü. 5 Haziran 2015'te İstasyon Meydanı'nda Türkiye 7 Haziran seçimlerine giderken birileri karanlık dünyalarını bu ülkeye hükmetsin diye tek tek devreye koymaya başladılar. Evet, örgütlü kötülük İstasyon Meydanı'nda 5 arkadaşımızı katledip onlarca arkadaşımızı yaralayarak bu ülkede yeniden savaş tantanlarını çalarak sonrasında çok daha büyük katliamlara imza atarak halkı korku hegemonyasında teslim almak istedi.
Mücadelemiz asla bitmeyecek. Bu coğrafyada bir daha asla böyle kanlı katliamların yapılmaması için daha büyük bir mücadele vereceğiz. Örgütlenmemizi de büyüteceğiz. Toplumsal dayanışmamızı da büyüteceğiz. Dolayısıyla yolumuz çok uzun ve adalet arayışımız asla baki, asla vazgeçmiyoruz.
Onur Yasercan davasında mahkeme 4 sanık polise 6 yıl hapis cezası verdi. İşkenceyi görmeyen, polisler hakkında suç duyurusunda bulunmayan mahkeme takdir savcılıkta diyerek kararı savcılığa bıraktı.
Suç işlemişti bu mahkeme. Bu polisleri korumaya devam ediyorlar.
Gözaltında çıplak arama işkencesi yapılan ve tehditle intihara sürüklenen Onur Yasercan davasında 12 yıl sonra karar çıktı. İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada konuşan Ezgi Sevgi Can, delillere rağmen polislerin suçlarını gizlemeye çalıştığını söyledi. Can ailesinin avukatları ise kamera kayıtlarının polislerin beyanlarının yalan olduğunu açıkça gösterdiğine dikkat çekti. Polisler hakkında işkence ve kötü muameleden, intihara sürüklemeden suç duyurusunda bulunulmasını istedi. Mahkeme sanık polisler Hakan Aydın, Onur Ülker, Yunus Başay ve Muhammed Ongun'a resmi belgeyi bozmak, yok etmek veya gizlemek suçlarından 6 yıl hapis cezası verdi. İşkence suçunu işleyen polisler hakkında suç duyurusunda bulunmayan ve hüküm kurmayan mahkeme takdiri savcılığa bıraktı. Duruşmanın ardından adliye önünde yapılan açıklamada konuşan Ezgi Sevgi Can, mahkemenin polisleri koruduğunu söyledi.
Böyle yavaş yavaş küçük küçük adımlarla bu ülkeye cezasızlığa karşı bir mücadelenin önemini tekrar hatırlatacağız ve adalet için farklı mecralarda, farklı mücadelelerde adalet için uğraşmaya, azimle çalışmaya devam edeceğiz.
Avukat Mehmet Ümit Erdem ise sadece evrakta sahtecilik suçundan ceza verilmesini eleştirdi, hukuki mücadeleyi sürdüreceklerini kaydetti.
Bu süreç bitmedi ve biz bitti demeden de bu dava bitmeyecek. Teşekkür ederim.
Tuzla Tersaneler bölgesinde 18 yaşındaki işçi İbrahim Dal iş cinayeti sonucu yaşamını yitirdi. İşçiler 2 saat suyun altında bıraktılar diyerek tepki gösterdi.
Tuzla Tersaneler bölgesinde 18 yaşındaki işçi İbrahim Dal göz göre göre katledildi. Hidrodinamik Shipyard tersanesinde çalışan İbrahim Dal üzerinde çalıştığı dubadan denize düştü. İşçilerin haber vermesi üzerine dalgıçlar tarafından çıkarılan ve Tuzla Devlet Hastanesi'ne kaldırılan işçi İbrahim Dal yaşamını yitirdi. Tersane işçileri Dal'ın üzerinde can yeleği olmadığını ve 2 saat boyunca denizden çıkarılmadığını belirtti.
Bıraktılar bak. 2 saat suyun altında bıraktılar.
Okullara imam gönderilmesine tepkiler sürerken İzmir'de de manevi danışmanlık hizmeti adı altında 842 okula imam, müezzin, vaiz ve din hizmetleri uzmanı ve Kur'an kursu öğreticisi atandı.
23 Mayıs 2023 tarihinde yürürlüğe giren Eskişehir İl Milli Eğitim ve Müftülük arasındaki protokolle okullara ders vermek için imam gönderilmesine tepkiler sürerken bir yeni uygulamada İzmir'den geldi. İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile İzmir İl Müftülüğü arasında yapılan protokolle 842 ilkokul, ortaokul, liseye manevi danışmanlık hizmeti adı altında imam, müezzin, vaiz, din hizmetleri uzmanı ve Kur'an kursu öğrencisi atandı. 2017 yılında uygulamaya konulan yönetmelikle İmam Hatip mezunlarının ilkokul, ortaokul ve liselerde manevi danışmanlık adı altında hizmet vermesinin önünün açılmasının ardından MEB ile müftülük arasında yapılan protokollerle kent genelinde bulunan 2496 okulun üçte birinde görevlendirilme yapıldı. Okullara gönderilen yazıda öğrencilerin milli, manevi, ahlaki, insani, kültürel değerlerimizi benimseyen, koruyan, geliştiren, aklı selim, kalbi selim ve zevki selim sahibi, bedensel ve sosyal bakımdan dengeli bireyler olarak yetiştirilmesine katkı sağlamak amacıyla manevi danışmanlık protokolünün imzalandığı kaydedildi.
Seçimlerin ardından yükselişe geçen döviz kurlarında rekor yükseliş sürüyor. Serbest piyasada dolar 21.38'e ulaşarak tarihi zirvesini gördü. Seçim sonrası başlayan zam yağmuruysa devam ediyor.
Türk lirasındaki erime sürüyor. Seçim öncesi başlayan döviz kurlarındaki yükseliş seçimlerden sonra da devam ediyor. Dolar yeni haftaya %0,72 yükselişle 21 lira 12 kuruştan başladı. Gün içinde 21 lira 38 kuruşa ulaşarak tarihi zirvesini gördü. Bankaların satış kuru ise 22 liranın üzerinde. Euro ise %0,78'lik yükselişle 22 lira 70 kuruş seviyesinde işlem görüyor. Seçim sonrası başlayan zam yağmuru da artarak devam ediyor. Sigara tekeli Philip Morris grubu da ürettiği tüm sigara markalarına zam yaptığını açıkladı. Bugünden itibaren geçerli olan zamlarla birlikte 33 liraya satılan bir paket sigara artık 38 ila 43 lira bandında satışa sunulmuş olacak. Gelen zamlarla birlikte Marlboro 41 lira, Parlament 42 lira, Murat 39 lira, Lark ise 38 lira oldu. Ekmeğe zam haberlerine bir yenisi de Bingöl'den eklendi.
Ekmeğin fiyatının 8 liraya yükseltilmesine halkın tepkisi sonrası Ekmek Rayici Belirleme Komisyonu fiyatı 7 lira olarak belirledi. Komisyon toplantısına alınan kararda 340 gram pide ekmeğin fiyatı 6 liradan 7 liraya, 200 gram somun ekmeğin fiyatı ise 3,75'ten 4 liraya yükseltildi.
Mayıs ayı enflasyon oranları açıklandı. TÜİK seçim öncesi ücretsiz dağıtılan doğalgazı hesaplamaya dahil etmeyerek yıllık enflasyonu %40'ın altına çekti. ENAG ise yıllık enflasyonu %109.01 olarak açıkladı. TÜİK'in hesaplamasıyla da ücretlerden %2 çalındı.
Mayıs ayı enflasyon rakamları açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK seçim yatırımı olarak seçim öncesi ücretsiz dağıtılan doğalgazı hesaplamaya dahil etmeyerek yıllık enflasyonu %39,59 olarak açıkladı. TÜİK istatistiklerine göre en yüksek artış %68,98 ile lokanta ve oteller grubunda oldu. Lokanta ve oteller grubundaki yüksek artışı %66,93 ile sağlık, %52,52 ile gıda ve alkolsüz içecekler grubu takip etti. TÜİK'in seçimden önce ücretsiz verilen doğalgazı enflasyon hesaplamasına dahil etmediği için akademisyen ve ekonomistlerden oluşan Enflasyon Araştırma Grubu ENAG iki enflasyon verisi açıkladı. ENAG'ın verilerine göre Mayıs ayında doğalgaz fiyatının değişmediği varsayımıyla aylık tüketici enflasyonu %7,35, yıllık enflasyon ise %109,01 oldu. Doğalgaz fiyatının Mayıs ayında 0 TL olduğu varsayımında ise enflasyon ayda bazlık %5,68, yıllık bazda ise %105,45 arttı. TÜİK'in enflasyon hesaplamasındaki bu doğalgaz ayarı ücretleri vurdu. Nisan'da aylık enflasyonu %2,39 olarak açıklayan TÜİK'in Mayıs ayını %0,04 olarak açıklamasıyla enflasyon farkı %15,21'den %15,25'e çıktı. Eğer TÜİK doğalgazı hesaplamaya dahil etseydi en az enflasyon oranı %2 olarak açıklanacak, enflasyon oranı da %17,21'e çıkacaktı. TÜİK'in bu dalavere hesaplamasıyla ücretlilerden %2,1 zam oranı kırpıldı.
Karadeniz'de etkili olan sağanak yağış çok sayıda kentte sel ve su baskınlarına neden oldu. Samsun'da bir kişi hayatını kaybetti. Amasya'da ise sele kapılan iki kişiden birinin cansız bedenine ulaşıldı.
Karadeniz'de etkili olan sağanak yağış nedeniyle birçok il ve ilçede sel ve su baskınları yaşandı. 2 kişi yaşamını yitirdi. Kastamonu'nun İnebolu ve Bozkurt ilçesinde dere suları yükseldi, iş yeri ve evleri su bastı. Samsun'da bu sabah etkili olan sağanak nedeniyle Ladik, Atakum, İlkadım, Canik ve Tekkeköy'de cadde ve sokaklar göle döndü, bazı ev ve iş yerlerini su bastı. Dün akşam meydana gelen selde bir kişi yaşamını yitirmişti.
Adama demesin hem sigara içiyor sel olmuş.
Sinop'un Ayancık ve Türkeli ilçelerinde de evler sular altında kaldı. Sağanak yağış birçok noktada heyelanlara neden oldu. Amasya'da da merkeze bağlı Kızılkışlacak köyü yakınlarında otomobille sele kapılan iki kişiden birinin cansız bedenine ulaşıldı. Kayıp olan kadını arama kurtarma çalışmaları sürüyor.
Zilal Şahin ve araçlarının arama kurtarmaları devam ediyor şu an.
Sel ve su baskınları nedeniyle Kastamonu, Samsun, Sinop ve Amasya'nın bazı ilçelerinde eğitime bir gün ara verildi.
Sırada Orta Doğu'dan gelişmeler var.
Irak ordusunun 20 Mayıs'ta Mahmur mülteci kampına yönelik başlatmış olduğu kuşatma girişimlerine karşı Mahmur halkı 16 gündür aralıksız bir şekilde direndi. Mahmur mülteci kampında yaşanan kuşatma girişimi ve halk direnişine ilişkin düzenlenen basın açıklamasında varılan anlaşma sonucunda Irak ordusunun Mahmur kampı çevresinden geri çekildiği ve nöbet eyleminin de bu temelde sonlandırıldığı ifade edildi. Mahmur kampı adına açıklamalarda bulunan Demokratik Halk Meclisi Eş Başkanı Yusuf Kara şunları söyledi.
Bi zextên dewleta Türk û hinek hêzên herêmî yên wek Mala Barzan dixwastin wargehê bêxin dorpêçê, dixwastin wargeha Mexmûr jî yani vê konseptê ve bêxin ewlêkî êrişkariyê û wargeha Mexmûr belav bikin. Wan cêşên xwe hinekê ji derdora wargehê heta radeyekê dan paş.
Dün akşam saatlerinde işgalci Türk Devleti'ne ait bir silahlı insansız hava aracı Süleymaniye'nin Şarbejer bölgesine bağlı Kelereş Vadisi yakınlarında motosikletli iki kişiye yönelik saldırı düzenledi. Yerel kaynaklardan elde edilen bilgilere göre saldırıda bir kişi yaşamını yitirdi, bir kişi ise yaralandı. Bugün Rojava devriminin efsanevi komutanlarından Ebu Leyla'nın şehadetinin 7. yıl dönümü. Ebu Leyla, Rojava topraklarını DAEŞ zulmünden özgürleştirme operasyonlarının birçoğunda yer aldı. Tarihi Kobane direnişinde en ön saflarda yerini alan Minbiç Askeri Meclis üyesi ve Şems El Şemal Taburu Komutanı Faysal Ebu Leyla şu görüntülerle hafızalara kazınmıştı. Alnından sızan kana aldırış etmeden Biji Berxwedanê YPG sloganı atan Ebu Leyla, Kobane'nin özgürleştirilmesinin ardından Minbiç'i özgürleştirme hamlesine katıldı. 3 Haziran 2016'da gerçekleşen havan saldırısında ağır yaralanan Ebu Leyla, 5 Haziran günü yaşamını yitirdi. Ebu Leyla yoldaşlarına Minbiç'i özgürleştirme vasiyetini bıraktı. 15 Ağustos'ta ilan edilen Minbiç Zaferi Ebu Leyla'ya atfedildi.
Sırada dünyadan gelişmelerden derlediğimiz haber turumuz geliyor ekranlarınıza.
Almanya'da 29 yaşındaki üniversite öğrencisi Lina E'ye neonazilere saldırı düzenlediği gerekçesiyle hapis cezası verilmesi üzerine başlayan protesto gösterileri 2 gündür devam ediyor. Lina E'nin öğrenci olduğu Leipzig kentinde polisin yasaklamasına rağmen yüzlerce kişi dün gece sokağa döküldü. Lina E'ye verilen cezayı protesto eden gruplarla polis arasında çatışma çıktı. Lina E 31 Mayıs günü Dresden Yüksek Mahkemesi tarafından suç örgütüne üye olmak suçlamasıyla 5 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Neonazilere hedef alan grubun lideri olmakla suçlanan ve 2020 yılından bu yana hapishanede tutulan Lina E, temyiz başvurusu sonucu adli kontrol şartıyla serbest bırakılsa da hapis cezasının kesinleşmesiyle 2 gündür protesto eylemleri sürüyor. Paris'te faşistlerin komalık edene kadar dövdüğü Clement Méric katledilişinin 10. ayında anıldı. Bir araya gelen çok sayıda kişi sloganlarla Merik'i anarken mahallemizde faşist yok, faşist mahallesi yok sloganının sık sık atıldığı anmada Merik'in posterleri ve adına yazılamalarla duvarlar donatıldı, Méric anısına pankartlar sallandırıldı. Polonya'da milliyetçi ve muhafazakar hükümeti protesto etmek için yarım milyon kadar kişi Varşova sokaklarına indi. Ana muhalefette bulunan Sivil Platform lideri ve eski Avrupa Konseyi Başkanı Donald Tusk'un çağrısı üzerine ülkenin dört bir yanından yüz binler katıldı. Sonbaharda yapılacak parlamento seçimleri öncesi gerçekleştirilen gösteride hayat pahalılığı ve yolsuzluklar eleştirilirken 8 yıldır iktidarda bulunan faşist hükümete karşı yeter artık, otoriter bir Polonya istemiyoruz yazılı pankartlar taşındı ve sloganlar atıldı. Batı Afrika ülkesi Senegal'de muhalif lider ve Cumhurbaşkanı adayı Ousmane Sonko'ya 2 yıl hapis cezası verilmesinin ardından başlayan protestolarda yaklaşık 500 kişi gözaltına alındı. Dakar'da 3 Şubat 2021'de Sweet B2 güzellik salonu çalışanına cinsel saldırı ile suçlanmıştı. Suçlamanın ardından Sonko destekçileri sokağa dökülmüş, polisin saldırısında 14 kişi yaşamını yitirmişti. Sonko bu suçlamayla hüküm giymesi halinde seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olamayacaktı. Cezanın Sonko'nun adaylığına engel olup olamayacağı henüz netlik kazanmadı. Sonko hakkındaki suçlamaları reddederek davanın siyasi amaçlı olduğunu savunurken partisi Pastef mahkemenin verdiği kararın siyasi bir komplonun parçası olduğunu belirterek tüm faaliyetleri durdurmaya ve sokaklara çıkmaya çağırmıştı. Tayvan Körfezi'ndeki ABD-Çin savaş gemileri karşı karşıya geldi. Tayvan Körfezi'nde Çin savaş gemisinin Amerikan destroyerine 137 metre yaklaştığını belirtti ve bunun güvenli olmayan bir tutum olduğunu belirtti. Çin ise Amerika'yı bölgede kasıtlı olarak riski arttırmakla suçluyor.
Böylece haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın yeniden Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle saat 20'de, Avrupa saatiyle saat 19'da Ezilenlerin gündemiyle karşınızda olacak. Size iyi akşamlar.